Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Kiwi markasının yeni ürünü olan Forteza, yani hibrit ses teknolojisine sahip olan bu kulaklığını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Evet, yakından bakacak olursak da tasarım anlamında ve ses performans anlamında oldukça iddialı ve 20 Hz'den 20.000 Hz'e kadar yine bizlere temiz bir ses olanağı sunduğunda bu kulaklığını söyleyebilirim. Onun haricinde kulaklığa yakından bakacak olursak da yine görmüş olduğunuz gibi şık bir kutulaması ve renk seçenekleri anlamında ise oldukça güzel renkleri bulunduğunu sizlere söylemek istiyorum. Ve üstündeki simli ve aynı şekilde çift renk olmak üzere de yine sizler bu şekilde kendi web sitesi üzerinden temin edebiliyorsunuz. Evet, kutuyu kaldırdığım zaman ise kutu içerisinden bir siyah kutu daha çıkıyor. Ve yakından bakacak olursak da yine burada Kiwi markasını devamında ise altta ürünle ilgili detay barkodunu görebilirsiniz. Evet, ilk olarak bizleri karşılayan bir kulaklıklarımız ve yine Kiwi markasının kendi logo damgası burada yer alıyor. Evet, kulaklıklara şöyle yakından bakacak olursak da oldukça başarılı ve kalite anlamında ise yani zaten dış görüntüsünden bile oldukça premium olduğunu hissettiriyor ki fiyat performans olduğunu da sizlere söyleyebilirim. Ve sizler de aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden Linsoul markasının kendi web sitesine gidebilir ve bunun gibi birçok kulaklığa erişebilirsiniz. Hemen kulaklıklarımızı şöyle kutusundan çıkartacak olursam da kulaklıkları kutusundan çıkardım. Hemen sizlerle birlikte yakından bakmak istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi hafif şeffaf bir yine görüntüyle bizlere geliyor ve silikon uçları şu an için takılı bir şekilde gelmiyor. Yine bizler bunu kendimiz takacağız. Yine burada kabloların takılıp çıkarılabilir olması tabii ki de uzun verimlilik anlamında daha iyi ses performansı almanızı sağlayacaktır. Yine dış tasarımına bakacak olursak da Kiwi markasının kendi burada logo damgasını ve içerisinde bulunan çift renk geçişli simli bir güzel renk teması bulunduğunu sizlere söylemek istiyorum. Yaklaşık olarak içerisinde 2x dinamik bas ve ses sürücüleri bulunuyor ve bunlar 10 mm'lik yine sürücülerle bizlere geliyor. Ve görmüş olduğunuz gibi 20 Hz'den 20.000 Hz'e kadar yine bizler sesleri olabildiğinden daha iyi ve daha temiz bir şekilde duyuyoruz. Ve bizlere sunulan bir kullanım kılavuzu. Evet, kulaklıklarımız için ekstra bir kılıfımız daha geliyor ve bu kılıfımız görmüş olduğunuz gibi oldukça sağlam bir materyalden üretilmiş durumda. Ve kutu içeriği bu şekilde de hemen her şeyi kenara alacağım. Sonra kutu içeriğinin devamına bakmak istiyorum. Yine kılıfımızın içinde muhtemelen silikonlarımız ve bizleri karşılayan kablolu kullanım için 3.5 mm jack girişli kablomuz da yer almakta. Yine kablomuzun koruyucusunu çıkartacağım ve görmüş olduğunuz gibi gerçekten güzel bir parlak siyahla birlikte bizlere geliyor. İlk olarak siyah ve kırmızı rengimiz ve bir diğer olarak da yine şeffaf renkle birlikte bizlere sunulan silikon uçlarımız yer almakta. Ve son olarak da yine sadece siyah renginde bizlere sunulan bir silikon uçlarımız var. Evet, çok çeşitli olarak yine bizlere sunulan silikon uçlarımızı buradan görebiliyorsunuz. Ve silikon uçlarını yakından gösterecek olursam da dış tarafı yine şeffaf siyah olarak bizlere sunuyor. İç tarafında ise görmüş olduğunuz gibi koyu bir kırmızı renk yine bizleri karşılıyor. Evet, kulaklığıma yine silikon uçlarımı taktım ve dışarıdan görüntüsü bu şekilde gözüküyor. Tasarım anlamında oldukça beğenmiş olduğum bir tasarıma sahip. Görmüş olduğunuz gibi sizler kendi web sitesi üzerinden yaklaşık olarak 3 rengini de yine göz atabilirsiniz. Şu anda sahip olmuş olduğum renk siyah olarak geçiyor. Şeffaf siyah ve üzerinde bulunan renkler ise sarı ve simli lacivert olarak da görüntüleyebiliriz. Ve şöyle odakladığım zaman ise görmüş olduğunuz gibi oldukça detay içeren ve yine premiumluk anlamında ise içerisine bakacak olursak da neredeyse içerisindeki bütün parçaları sizler şeffaflığıyla birlikte görüntüleyebiliyorsunuz. Evet, dediğim gibi içerisinde yaklaşık olarak 2x dinamik sürücü bulunuyor. Bunlardan birincisi ses sürücüsü, ikincisi ise bas sürücüsü olarak bizlere sunuluyor. Yani neredeyse bir sesi olabildiğinden daha net ve daha temiz bir şekilde sizler bu kulaklık üzerinden almış oluyorsunuz. 20 Hz'den 20.000 Hz'e kadar sizlere sesi olabildiğinden daha temiz ve daha net bir şekilde göstermiş oluyor. Evet, hemen detaylara girecek olursam da ben bu kulaklığı deneyimleme şansını yakaladım ve sesi olabildiğinden daha temiz, daha net bir şekilde çıkarttığını iddia ettiği gibi de yine gösteriyor bizlere. Evet, bu kulaklıkta müzik dinlerken yine sesi olabildiğinden daha temiz ve daha yüksek sunarken yine bas performans olarak da aynı şeyi söyleyemem. Evet, bası biraz daha düşük tuttuğunu sizlere söylemek istiyorum. Yani tiz ve sese daha çok odaklı. Zaten bu kulaklığımız profesyonel stüdyo kulaklığı olarak geçiyor. Yani sizler bu kulaklıkla müzik dinlediğiniz zaman daha çok bas odaklı değil de tiz ve ses odaklı olarak dinlemiş oluyorsunuz. Hemen sizlerle birlikte kablomuza gelecek olursam da yine bu kablomuz değiştirilebilir bir şekilde bizlere sunuluyor ki sizler bunu yine kendi web sitesi üzerinden veya herhangi bir satış paneli üzerinden temin edebiliyorsunuz. Yine burada bağlantı girişlerimizi görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu bağlantı girişlerimizi yine kulaklığımıza takmış olacağız. Kablomuzu kulaklığımıza taktım ve görüntüsü bu şekilde. Yine görmüş olduğunuz gibi bu çıkıntı kulağınızın arasına girecek şekilde ve rahatsız etmeyecek şekilde bizlere sunulmuş durumda. Hemen sizlere az önce bahsedemediğim kılıfından bahsedeceğim. Evet, kılıfı bu şekilde gözüküyor ve sizler hem buraya saklama alanlarıyla birlikte silikon uçlarınızı hem de kulaklığınızı buraya koyabiliyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi olabildiğinden daha premium ve yine güzel bir kutulamayla birlikte bizlere geldiğini kulaklığını söylemek istiyorum. Yine sizlerle birlikte silikon uçlarına yakından bakacağım. Silikon uçlarımız siyah, beyaz ve şeffaf arası bir renk ve görmüş olduğunuz gibi az önce takmış olduğum siyah şeffaf ve içerisinde bulunan kırmızı yine renkle birlikte bizlere geliyor. Spotify üzerinden sizlere bir müzik dinleteceğim. Silikon uçlar yapısı itibariyle yine dışarıya çok da fazla ses verdiğini söyleyemem ama son ses bir müzik dinlerseniz tabii ki de dışarıdan duyulacaktır ama ekstra olarak kalabalık ortamdaysanız da yine bunun duyulması imkansız bir hale geliyor arkadaşlar. Ve son olarak kulaklıkla ilgili yorumlarıma gelecek olursam da yapısı itibariyle yine ses seviyesi olabildiğince yüksek arkadaşlar. Yaklaşık olarak içerisinde 2x dinamik bir ses sürücüsü bizleri karşılıyor. Yine bunlardan birincisi ses sürücümüz, ikincisi ise yine bas sürücümüz olmak üzere bizlere geliyor. Yine hibrit ses teknolojisiyle bizlere sunuyor ki ses olabildiğinden daha net ve daha temiz bir şekilde yine sizler dinlemiş oluyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte Kiwi markasının yeni ürünü olan Forteza, yani hibrit ses teknolojisine sahip olan bu kulaklığı incelemiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evet, kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.